Pıt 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 konarım, konarım, konarım. Herkes beni çok sever, çok sever. Oo, merhaba, hoş geldiniz. Bakın bugün neredeyiz? Hoppa! Atlayayım mı? Hayır. Aa, bir dakika ya. Furkan nerede? Ha, ha, ha. Furkan! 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 Neredesin? Furkan! Allah Allah! Ne oldu be? Ne oldu? Geliyorum peşinden. Hızlı hızlı gidiyorsun. Önden önden görmüyorsun, sonra Furkan! Furkan! Bağırıyorsun. Buradayım. Ah pardon pardon. Görmedim, bağırdım, ne yapayım? Arkadaşlar bu Furkan. Ben de Kaya. Memnun oldum. Evet. Önce biraz güneşlenelim mi yoksa yüzelim mi Furkan? Ayağa da kalkamıyorum. Ya Kaya, bence yüzelim ya. Güneşlenmeye ne gerek var? Zaten zor bulmuşuz burayı. Evet evet. Hava da çok sıcak. Hadi Furkan gel yüzelim. Furkan! Ya ne bağırıyorsun? Geldim zaten, buradayım ben. Allah Allah. Yürü hadi yürü. Hop. Hop. E, Fur Furkan! Ya ne oldu? Ne oldu? Geldim zaten. Hop. Suyun de seviyesi birazcık düşükmüş ama olsun. Serinledik ya. Şöyle bir kafamı daldırayım bakayım. Hop. Hop. Oo, serinledim. Sen de sen de. Su atayım mı sana? Hop, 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 hop. <laughs> Hop. Hop, kendime geldim ya. Aa, Furkan, şu yukarıda ne var? Oh. Oh. Furkan, o bir köpek gördün mü? Ee, köpek ne olmuş? Hey köpek! Köpek! Hayır dur dur. Belki bizi havlar bize belki. Yahu iyi de biz ona hiçbir şey yapmadık. Doğru. Köpek! Ya senin de hiç ortan yok ya. Hep bağırıyorsun. Köpek! <laughs> Sanki sen farklısın. Hop! Hop! Merhaba gençler. Nasılsınız?
Teşekkürler. Teşekkürler can kurtaran köpek. Sen nasılsın?
Sağ ol, sağ ol, iyiyim. Hop.
Oh, ben de biraz serinleyeyim dedim sizinle. İyi yaptın, iyi yaptın.
Merhaba. Merhaba.
Oo, merhaba, nasılsınız? Yüzmeye geldik biz.
İyiyiz. Siz nasılsınız? Biz de yüzmeye geldik.
Öyleyse beraber oyun oynayalım mı?
Ne oynayalım?
Su topu! Allah Allah! Bu sefer de sen bağırıyorsun ama. Furkan, niye bağırıyorsun? Ya hem sudayız hem de top oynayacağız. Çok sevdiğim iki farklı şey birleşiyor. Çok mutlu oldum o yüzden. Ha, anladım, anladım. Evet, ben yerime geçeyim. Size iyi oyunlar. Dikkat edin, tamam mı? Bakın, suda kesinlikle ve kesinlikle şaka olmaz. Tamam mı?
Anlaşıldı can kurtaran köpek. Anlaşıldı, anlaşıldı.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Allah Allah. Anlaşıldı. Teşekkürler can kurtaran köpek. Seni seviyoruz. Görüşürüz. Ya Kaya, her seferinde niye bağırıyorsun? Köpeği korkutacaktın, kaçıracaktın az kalsın. Tamam tamam. Furkan, Furkan gel su topu oynamayalım. Şuradan kayalım, ne dersin? Ama arkadaşlarımızla oynayacağız dedik. Oynamamız lazım. Ben kaleye geçiyorum, sen orada oyna, tamam mı? Furkan! Ya ne oldu yine? Niye bağırıyorsun? Buradayım, dibindeyim zaten. Bu sefer de ben heyecanlandım. Allah Allah. <laughs> Tamam Kaya, tamam hadi. Başla. Dün dün. Evet.
Bizlere sen kaleye geçer misin? Ben oynayayım. Tabii ki geçerim, tabii ki. Hemen, hemen geçiyorum ben de.
Ee, bu fazlalık topları dışarı mı atsak?
Evet ya, hadi yardım et de atalım bari. Bu iş bizi aşacak gibi.
Evet, haklısın. Dur ben Furkan'ı çağırayım. Furkan! Kaya ne oldu yine? Niye bağırıyorsun? Şu topları dışarı atacağız da seni çağırmak istedim. İyi de yine bağırdın. Niye bağırıyorsun? Ya tamam ya, atalım mı? Benden yardım isteyeceğinize köpekten istesenize yardım. Can kurtaran köpekten. Aa, benim aklıma gelmedi. Doğru söylüyor.
Evet doğru. Çağıralım mı?
Dur ben çağırayım.
Hayır, hayır sen çağırma. Dur ben çağıracağım. Sus sen. Lütfen bağırma lütfen, ben çağıracağım. Can kurtaran köpek! Can kurtaran köpek! Aa, Sude bu nasıl bağırmak? Ne oldu, bir şey mi oldu? Can kurtaran köpeği çağırıyorsun. Ne olacaktı ki? Topları atacağız. Bizi açtı, onu çağırdık. Ha, Anladım, anladım. Ama niye böyle bağırıyorsun? Bağırma. Neyse ben kaleme gidiyorum. Hadi kolay gelsin.
Bana bağırma dedin. Kendin nasıl bağırıyorsun? Öyle bağırılmaz bak. Can kurtaran köpek! Can kurtaran köpek! Bunlar da hep bağırıyorlar. Bir oturtamadıklar ya. Arkadaşlar sürekli bağırıp duruyorsunuz. Can kurtaran köpek, can kurtaran köpek. Bakıyorum cevap vermiyorsunuz. Kendi kendinize konuşuyorsunuz. Geliyorum yine konuşuyorsunuz. Ay konuşmuyorsunuz. Konuşuyorsunuz. Konuşmuyor. Kafam karıştı. Hey hey köpek dostum, köpek dostum. Sakin ol. Sadece senden yardım istiyoruz.
Evet, evet. Ya şu topları biz atmakta çok zorlandık. Şu topların iki tanesini atar mısınız?
Atarım tabii ki. Hangi renkli topları atayım? Turuncu, turuncu. Ha? Turuncu mu? Hı? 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 İyi de burada turuncu yok ki. Bir de rica edeceğim bağırma. Turuncu yok mu? Aa. Oh. İyi de. İyi de bu ne renk? Bu yeşil. Bu yeşil. Bu mavi. Bu da beyaz.
Evet. Beyaz, mavi, yeşil.
Hayır hayır. Sen de yanlış söyledin. Beyaz, turuncu, mor.
Ne? Hayır ya.
Çocuklar, bunlar nasıl renk tahminleri? Mavi, yeşil, beyaz. Mavi, yeşil, beyaz. Size son kez anlattım. Hangisini atayım?
Bence yeşil olsun.
Bence beyaz olsun.
Bence mavi olsun.
Hmm, galiba benim seçimime göre mi hangi topun atılacağı belli olacak? Hmm, bakalım seçeyim. Hmm. Mavi gitmesin ya. Yeşil. Yeşil gitsin.
Hey hey. Teşekkürler, teşekkürler. Can kurtaran köpek. Çok sağ ol.
Teşekkür ederiz can kurtaran köpek. Görüşürüz. Ya daha gitmedim hemen bağırıyorsun. Bir gideyim ondan sonra bağır bari.
Pardon pardon. Benim sesim hep böyle çıkıyor bu aralar. Anlamadım. Ben biraz bağırıyorum galiba. Furkan! Furkan! Biraz bağırıyor muyum ya ben? Yok canım. Ne bağırması ya? Sadece birazcık desibelin yüksek senin. Teşekkürler Furkan. Sağ ol. Rica ederim.
E arkadaşlar, burada iki top kaldı. Aa, evet. Bir tane attırdık. O zaman hadi hep beraber diğerini atalım. Bir dakika, bir dakika. Şimdi hangi topu atacağız? Bence maviyi atalım. Hmm. Bence de maviyi atalım.
Hayır ya. Mavi niye atıyoruz? Beyazı atalım. Evet. Mavi niye atıyoruz? Beyazı atalım.
Hayır ya. Maviyi atalım. Evet evet maviyi atalım.
E şimdi biz bu takdirde hiçbir şey atamayacağız. O zaman stopu oynamayalım da şuradan mı kaysak? Bakın. Woohoo! Çok zevkli. Hadi gelin kayalım buradan.
Oo, çok zevkliymiş.
Furkan! Ne oldu Kaya? Artık ben de seninle böyle konuşacağım. Nasılmış böyle konuşmak? Ah, arkadaş düştü zaten senin yüzünden. Vah! Hey çocuklar! Ben demedim mi size suda şaka olmaz diye? Bir daha sakın görmek istemiyorum lütfen. Suda şaka olmaz. Sudan çıkarılacaktık neredeyse. Bir daha yapmayalım, tamam mı? Tamam tamam, dikkat et. Sen yaptın zaten. Ben mi yaptım? Hayır. Ortak beraber yaptık. Hayır sen yaptın. Beraber sen, beraber sen. Hayır ben. Ben yaptım onu. Hı, sen mi yaptın? Nasıl ya?
Ne? Sen mi yaptın? Ne yaptın sen?
Bizim kafamızı çok karıştırdın. Ne yaptın söyle. Hey hey hey. Ne yaptın?
Ne yaptın? Şaka şaka. Bakın ne yapacağım şimdi. Hop. Hop. Woohoo! Gördünüz mü?
<laughs> Ben biraz üşüdüm. Çıkalım mı artık? Çıkalım çıkalım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Çok memnun olduk. Bay bay. Donuyorum ben, donuyorum. Ben de donuyorum. Koş koş gidelim gidelim. Hadi hızlıca gidelim, evimize gidelim. Koş. Tık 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 tık.
Bekle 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 geliyorum. Arkadaşlar ben sizi unuttum, kusura bakmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hey köpekçim, canım köpekçim, can kurtaran köpekçim. Efendim dostum. Teşekkür ederiz bugünkü desteklerin için. Seni çok seviyoruz. Bay bay. Hop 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 hop. Ah, beni çok mutlu ettiniz. Ben de teşekkür ederim. Görüşürüz. İyi ki sizin gibi iyi insanlar var.